Mezarlığın yanmasına vesile olan Rabbim, şehidin mezarın üzerindeki bayrağın yanmamasına vesile olan Rabbim ve dahi şehidin mezarın etrafının bile yanmamasına vesile olan Rabbim. Sen nelere Mezarlığın yanmasına vesile olan Rabbim, şehidin mezarın üzerindeki bayrağın yanmamasına vesile olan Rabbim ve dahi şehidin mezarın etrafının bile yanmamasına vesile olan Rabbim. Sen nelere